Merhabalar, sizlerle birlikte 3 tane bir şey yapabiliyorum. Onları yapacağız. Kolaydan zora gideceğiz. Şimdi bir takla atma, iki köprü yapma, üç de bacak açma. Şimdi atıyorum. Taklayı herkes atar zaten. Yapabilirsiniz. Taklayı atması. Neyse atıyorum. Ya da atmayacağım. Atabileceğimi biliyorsunuz. Zaten herkes takla atabilir. Atayım mı? Atayım hadi. Atıyorum. Attım. Telefonu düştü. Attım. Şimdi köprü yapacağım. Yatıyorum. Sonra böyle yapıyorum. Tadım. Bu da bitti. Sıra bacak açmada. Bir dakika, bir dakika. Hayır. Batmıyor şimdi. Açıyorum. Bir dakika, göremediniz. Biraz daha şöyle yapayım. Tabii. Şimdi aç. Keyfim yerin hem de nasıl sensiz bütün ama yazık. Tadınız kaçtıkça keyfim aklımdasın, haklısın. Sensiz geç ranıma yazık. Tadınız kaçmaz. Hadi çal oynasın. Keyfim yerinde hem de nasıl aklındasın, aklındasın. Sensiz geçen rahmet. Tadımız kaçmasın. Hadi çal oynasın. Keyfim yerinde aklımdasın.
Sen geçen bir video yapayım onu. Şöyle. Sonra şu. Sonra şöyle. Sonra şöyle. Sonra da şöyle. Böyle. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.